Evet. Nasıl? Az önce arkadaşlarla V S attık. Onun görüntüsü var. Ee, şimdi dur bir bakmam lazım.
Arkadaşlarla V S attık,
Onun görüntüsü var. Ee, şimdi dur bir bakmam lazım.
Arkadaşlarla V S attık, onun.
O harika. Mükemmel. O kadar mükemmel bir mikrofon ki şu anda benim için. Ne oldu? Gel. Gel açayım, gel açayım, gel açayım kapıyı. Gel yanıma. Aferin. Beyler bekleyin iki dakika. Şu kediye bir kapıyı açayım. Aa, ayak üstüne kalktın. Aferin, yapabilirsin. Yapabilirsin. Yapmak istiyor musun? O zaman. Bir daha. Hayır, mikrofonum düştü. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle bir poligon gireceğim. Poligondan sonra birazcık ee, tam gaz, poligondan sonra tam gaz, sonra da biliyorsunuz ne olduğunu. Bence biliyorsunuz. Dereceli tabii.
Ultim hazır.
Dereceli gireceğiz sonra. Başka da bir bok yapmayacağız. Başka da bir bok yapmayı pek düşünmüyorum. Bu ne? Oh. E nerede bu? Eğimim ölü, eğimim ölü. Eğimim ölmüş. Eğimim ölmüş benim. Hayır ama yani bu kadar kötü olmamasının olmasının sebebi ne? Bakar mısın şu eğimin kötülüğüne ya? Arttırmam lazım biraz hassasiyeti.
O art. Art. O. O. Fazla. Az. Olmadı. İki kez daha az. İki, iki tane daha azalttım. Fazla az bu da. Ben de bunun kolay yolu var. Bir arttırmak lazım. Ama yerinizde durur musunuz? Hiçbir bok yapmayacaksınız. Şimdi birazcık da şerif. Ama bundan daha iyi bir kasma yöntemi var, biliyorsunuz mu? Oğlumun tabancası da açabilirsiniz.
Beyaz gül, kırmızı gül, aa, sana tay tay ağlası.
Göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası.
Beyaz gül, kırmızı gül, aa,
Hayır oğlum, ben klip malip çekmedim.
Sana tay tay
Ağlası. Göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası. Tak tak yapıyor amcası.
Gangnam Style. Yo, Ankara Style.
Tırının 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 tırının. Soğuk bir kış günüydü, evime güneş doğdu. Hemşireler seslendi, Mahmut Bey. Koç gibi oğlun oldu, baba oldun dediler. Efelendim azıcık, beşiğinden bakıyor, yumuş yumuş kuzucuk. Asana tay tay halası,
Göstersin mi dayısı? Oğlumun tabancası tak tak yapıyor amcası.
Asana tay tay halası, göstersin mi dayısı. Oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Amcaya bir tak yap oğlum.
Harika bir kasma yöntemi. Ya da şey yapabilirsiniz.
Anam pek çok seviyor, babam hiç bırakmıyor. Aynı dedesine benziyor. Haniymiş benim oğlum, el öpme.
Bir de seviyorum dediği açabilirsiniz. Bekliyoruz. Harika bir şey bu ama.
Akıl yok ki başta, ne işin var aşkta? Aşkın kabahati yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah.
Bir de şöyle bir tane çalışma yöntemim daha var benim. İzleyin şimdi. Bak.
Uzak peek atmanız.
Evleniyor işte akşam saat beşte. İnatçıdır toka durmaz o güzelim saçta. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum, inan ölüyorum vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı.
Gördünüz mü? Böyle de çalışılabilir. Ben çoğunlukla böyle çalışıyorum. Bu ne ya? Ay bu ne? Hayır. <laughs> Oğlum bak klipli ama çok değişik. Harbiden uyuyor. Baksana. Neden uyuyor acaba? Allah bilir neden. Ee, şimdi e, yeter. Bir de şöyle Ferrari peek'li vurmalar. O nasıl vurdum ben? Mesela bak duvar arkasından deneyebilirsiniz şansınızı şöyle. Bak Ferrari peek nasıl atılır? Size şimdi onu göstereceğim. Bak. Hiçbir şekilde tepki verilmeden yani kafa vurmaya alışmanız ol- alışmış olmanız lazım. Şöyle bak. Olmadı. Olmadı. Evet böyle. Adam sizi görmüyor. Böyle yapacaksınız.
Bak gördünüz mü? Mesela aim'imi koydum. Doğru yerde duymam la- durmam lazım sadece. Adamın konumunu öğrendin. Bak duvar arkasından bile vurursun. İşte Ferrari Peak de böyle atılıyor. Ferrari Peak falan atıyoruz bazen. Ben bazen Ferrari Peak falan atarım. Nasıl ya, bu oyunda değil. Oğlum zaten oyunda değil ki bu. S G S iki G Türk. Tamam. Bir, bir iki maçta tam gaz atar çıkarım ben. Pek fazla oynamayı istem istemiyorum. Hatta şimdi size çıkabilirim hatta ya. Birazdan gelince devam ederiz yayına.